Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalımın çocuk eğitimi bölümünde 20 video olarak planladığım videonun dördüncüsünün konusu sev ve şefkatli ol. İlk videomun konusu çocuklarımız çiçek, ebeveynler de bahçıvan. İkincisi nebevi bir eğitim olarak kişiye özel eğitim. 3. Nebevi eğitimin ilkeleri sakin ol. Evet, nebevi eğitimin ilkeleri sev ve şefkatli ol konusu 5 başlık ve sonuç bölümünden oluşmaktadır. Allah Celle Celaluhu insanları bedeni, kalbi, ruhi ve akli olarak yaratmıştır. İnsanlar bedenlerini beslemek için mücadele eder, kazanç elde eder, yer, içer, yatar vesaire. Aklını fen ilimleri ile doyurur. Aç bırakmaz, bırakamaz ve aç bırakmamalı. Bununla beraber kalbi ve ruhunu da beslemeli. Bunun için de Allah Celle Celaluhu sevgi, şefkat, merhamet gibi duygular yerleştirmiştir. Eğitimci ve anne babalar da bundan istifade etmelidir. Başlangıçta söyleyeceğim 5-6 cümle bu videonun özeti gibidir. Evet, eğitimin mayası ve temel esası sevgidir. Şefkat de sevginin hayata yansımış ve eyleme dönüşmüş halidir. Bu yönüyle rahmet, şefkat sevginin meyvesi, sevgi de merhametin çekirdeğidir. Bu iki temel dinamik olmadan eğitim ve öğretim düşünülemez. Zira kalp ve duygulara ilave zihni, muhakemeyi açan ve güçlendiren, hafızayı besleyen ve kuvvetlendiren en etkili iki temel dinamik sevgi ve şefkattir. Zira sevgi olmadan ilmi ve muallimi sevdirmek, şefkat olmadan gönül kapılarını hakikatlere ısındırmak ve açmak mümkün değildir. Nitekim Allah Resulü'nün eğitim anlayışının temelinde de bu iki esas vardır. O hem çocuklarına hem eğitimiyle meşgul olduğu talebelerine hem de ashabına karşı sevgi ve şefkat dolu bir yaklaşımla hareket ediyor ve bunu da tavsiye ediyordur. Birinci konumuzun başlığı Allah için sev ve söyle. Eğitim sevgi işidir dedik ve eğitimde önemli olan sevgiyi ifade etmektir. Bu ifade sevmek kadar önemli bir sünnettir. Zira çocuk, genç, kim olursa olsun sevildiğini bilirse ve bu kendisine ifade edilirse hocayı da sever, dersi de sever, herkesi de sever. Aksi takdirde dillendirilmeyen sevgi kendisinden bekleneni veremez ve eğitime katkı sunamaz. Dolayısıyla sevdiğimi söylersem otoritemi kaybederim ya da şımarırlar gibi mülahazalarla sevgiyi seslendirmemek yanlış bir düşüncedir. Çünkü İfade edilmeyen sevgi çoğu zaman bilinemez ve bu meçhuliyet talebeyi muallimden, muallimi talebeden koparabilir. Anne babayla evlatları arasında duvar örebilir. Sonuçta okulda öğretmen ve öğrenciler, yuvada ebeveyn ve çocuklar muhakkaten aynı ortamı paylaşan yabancılar haline gelirler. Bu konuda birçok öğretmenin yaşadığı tecrübe ve duydukları ortak cümleler vardır. Yıllar sonra görüştüğümüz öğrencilerimiz, hocam kantinde beraber yediğimiz çay ve simit, oynadığımız futbol, parktaki yürüyüşümüz, piknikteki yediğimiz yemekler, sizde yediğimiz yemek ve tatlılar, bazen derslere getirdiğiniz çay ve kekler harikaydı demişlerdir. Çocuklar dersle alakalı çok bir şey hatırlamaz ve konuşmazken tatlı hatıraları hiç unutmadıklarına şahidizdir ve hepinizin de kulaklarında çınladığını fark edebiliyorum. Bizzat kendi kulaklarımla duyduklarımdan birkaçından bahsedeyim. Öğretmenim, size 3 yıl boyunca çok çektirdim. Siz hiçbirini görmezlikten geldiniz. Sabrettiniz, sevdiniz. Diğeri ise 4 yıl beraber eğitim verdiğimiz okulun en yaramaz öğrencilerine ne yapabiliriz diye çözüm yolları aradık. Çözüm olarak müdür yardımcılarının evlerine davet etmesini bir plan programı aldık. Gruplar oluşturduk. İlk önce de en yaramaz öğrencilerle beraber birkaç sakin öğrenci evlere davet edildi. Güzel ikramlar ve samimi bir ev ortamları oluşturuldu. Çocuklar bunu ömrümüz boyunca unutamayız. Bizleri davet etmezsiniz diye düşünmüştük diyenler oldu. Buna benzer birçok sevgi anıları, kucaklama ifadeleri, şefkatli kollar vardır. Sevgi ve şefkat eğitimde evrensel bir değerdir. Alemleri sevgi ve şefkatle yaratan Rabbimiz bizlere rahmet peygamberi olarak gönderilen Efendimiz de sevgi iksirini, merhameti kullanmıştır. Allah Resulü'nün eğitimde uyguladığı ve tavsiye ettiği yöntem sevgi ve sevginin açıkça ifade edilmesidir. Sizden bir kimse Allah için sevdiği kardeşine onu sevdiğini haber versin. Nitekim Allah Resulü'nü mescidinde ziyarete gelen birisi bir sahabeyi işaret ederek "Ya Resulallah, ben şu insanı çok seviyorum" der. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise kendisine "Peki bunu ona ifade ettin mi?" diye sorar. O hayır karşılığını verince git ve sevdiğini ona söyle buyurur. Bunun üzerine adam onun yanına varır ve Allah için kendisini sevdiğini belirtir. O şahıs da beni kendisi için sevmiş olduğun Allah da seni sevsin diye dua ile karşılık verir. Allah Resulü tavsiye ettiği bu ölçüyü hakkıyla yaşar.
Zaman zaman çeşitli vesilelerle hem ashabına ve onların çocuklarına hem ailesine ve torunlarına karşı sevgisini ishar ederdi. Mesela torunlarını kucağına alır, onlara şefkatle sarılır ve öperdi. Bunlarla da yetinmez ve onlar için ey Rabbim bunlara merhamet et, ben bunları çok seviyor, çok şefkat duyuyorum, sen de sev diyerek hem onların hem de yanında bulunanların duyacağı şekilde dua ederdi. Bize de bu şekliyle bir örnek tablo sunmaktadır. Bir defasında torunu Hüseyin sokakta arkadaşlarıyla oynarken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu görür ve yanına çağırır. O ise oyuna dalar ve dedesinin çağrısına kulak vermez. Bunun üzerine Efendimiz onu yakalamak için gülerek ardından koşar ve kaçmak isteyen torununu yakalayıp kucağına alır. Şefkatle sevdikten sonra da şöyle buyurur: Hüseyin benden, ben de Hüseyin'denim. Hüseyin'i çok seviyorum. Allah'ı seven Hüseyin'i de sever. O benim torunumdur der. Allah Resulü bu sevgisini ashabının yanında da gösterir. Çocukların sevgiyle yetiştirilmesinde onlara örnek olurdu. Bir defasında onların birini sağ dizine, diğerini de sol dizine oturtur. Şefkat dolu gözlerle bir ona bir de diğerine bakar. Tatlı tablodan etkilenen sahabilerden birisi, ey Allah'ın Resulü onları çok mu seviyorsun diye sorunca Efendimiz, kim onları severse beni sever, kim de onlara buğz ederse bana buğz eder buyurur ve sevdiklerinin de sevilmesi gerektiği dersini verir ve gelecekte de bizlere vermiş olur. Dolayısıyla yuvada ilk eğitim sevgi ve şefkat eğitimidir ve sevgi anne babadan alınır. Allah Resulü'nün ifadesiyle sevgi veraset yolu ile kazanılır. Bunun yolu da sevmekten, bunun en güzel şekilde ifade etmekten ve sevgiyi şefkate, merhamete, hoşgörü ve yumuşaklığa dönüştürerek yaşamaktan geçer. Aynı zamanda bunun bir hak olduğu da göz ardı edilmemelidir. Evet, ilk eğitim ocağının anne ve baba olduğunu ifade etmekle beraber hayatın içerisinde eğitim döneminde de öğretmenle öğrenci arasında da sevgi veraset yolu ile kazanıldığını net bir şekilde ifade etmekte fayda var. Konumuzun ikinci başlığı, sevginin en bariz yansıması şefkat. Anne sütü çocukların bedeni ve fiziki gelişimi için ne kadar önemliyse onların ruhi gelişimi adına sevgi de o kadar önemlidir. Zira çocuğun temiz fıtratında var olan her türlü iyiliği ve güzelliği filizlendirip yeşertecek olan şey sevgi dinamiğidir. Ancak ilgi, şefkat ve merhamete dönüşmeyen sözde bir sevginin eğitim değeri yok denecek kadar zayıftır. Yani nitelikli bir sevgi birliktelik olması gerekmektedir. Bir diğer ifadeyle sevgiye tesir kazandıran şey onun ilgi, şefkat ve merhamete dönüşmüş halidir. Bu yönüyle şefkat ve rahmet sevginin en tatlı ve besleyici meyvesidir. Muhabbet ve rahmet peygamberinin hayatı bu hususta da pek çok örnekleriyle doludur. Allah Resulüne 10 yıl kesintisiz hizmet eden Hazreti Enes radıyallahu anh onun bu yönünü bize tanıtırken şöyle der. Peygamber Efendimiz çocuklara karşı insanların en şefkatlisiydi. Oğlu İbrahim'in Medine'nin Avali denilen semtinde bir süt annesi vardı. Bazen onu görmeye giderken yanında beni de götürürdü. Varınca demircinin evine girer, oğlunu kucaklar, koklar, öper ve bir müddet onunla vakit geçirir, sonra da dönerdik. Bu konuda Hazreti Enes müşahede ettiği başka bir olayı da şöyle anlatır. Bir defasında Peygamberimizi hutbe okurken gördüm. Baktım Hasan dizinin üstündeydi. Cemaate söyleyeceğini söylüyor, sonra eğilip çocuğu öpüyor ve bir taraftan da ben bunu çok seviyorum buyuruyor, sevgisini dillendiriyordu. Buna yakın bir örneği de Ebu Büreyde şöyle anlatmaktadır. Allah Resulü hutbe irade ediyorlardı. O esnada Hasan ile Hüseyin de mescidin kapısından içeriye girdiler. Yürüyor, koşuyor, zaman zaman da tökezleyip düşüyorlardı. Onların bu halini gören Efendimiz hemen hutbesine ara verdi. Minberden inip onları kucaklayıp götürerek önüne oturttu. Ardından da hutbeye kaldığı yerden devam etmeden önce kendisini izleyen cemaate dönerek şöyle buyurdu. Meğer Cenab-ı Hak doğrusu mallarınız ve çocuklarınız sizin için bir imtihandır. Asıl büyük mükafat ve mutluluk ise Allah'ın katındadır buyurmakla ne kadar doğru söylemiş. Bu iki yavruya baktım, yürürken yere düştüklerini görünce dayanamayıp konuşmamı kestim ve gidip onları alıp geldim diyerek önemli bir rol model olmuştur bizlere. Konumuzun üçüncü başlığı cemaatle namazda bile şefkati gözeten insan. Allah Resulü çocuklara karşı şefkatini gerektiğinde ibadet anında bile ihmal etmez, namazını bozmayacak kadarıyla onlara ilgi ve şefkat Gösterirdi. Mesela bir defasında yatsı namazını kıldırmak üzere mescide gelirken torunlarından birini de yanında getirir. Namaza başlarken çocuğu yanına oturtur fakat secdeye vardığı zaman çocuk sırtına çıkıverir. Secde uzayınca bundan haber olmayan cemaat acaba Efendimiz'e bir şey mi oldu yoksa ona vahiy mi geliyor diye düşünmeye başladılar. Namaz tamamlanınca durum kendisine sorulur. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sergilediği şefkati nazara verircesine şöyle buyurur. Hayır, bunlardan hiçbiri olmadı. Sadece secde esnasında torunum sırtıma çıkınca oyununu bozarak onu rahatsız etmek istemedin. Bunun için secdemi uzattım der. Allah Resulü'nün şefkatinin bir tezahürüdür ki ibadet esnasında cemaatin genel durumunu nazara itibarı alır, yaşlıları ve çocuklu anneleri de düşünürdü. Ben bazen uzun uzun namaz kılmak niyetiyle başlarım der Efendimiz. Fakat o esnada bir çocuk ağlaması işitince annesinin hissedeceği üzüntüyü düşünerek hemen kıraatimi kısa tutarım der rahmet peygamberi. Evet, rahmet peygamberi namazla ana yüreği arasında kalınca şefkati ağır basar ve tercihini anneden yana kullanırdı. Konunun dördüncü başlığı, onun şefkati bütün çocukları kucaklıyordu. Allah Resulü sadece kendi çocuklarına, torunlarına karşı değil, ashabının bütün çocuklarına da sevgi ve şefkatini esirgemezdi. Mesela Hazreti Cabir İbni Semura radıyallahu anh bir hatırasını şöyle anlat. Allah Resulü ile birlikte öğlen namazını kılmıştık. O ailesinin yanına doğru gitmek için kalktı. Ben de onun peşinden çıktım. Derken sokağın başında duran çocuklar onu karşılayınca ben de onların arasına karıştım. Efendimiz tek tek onlarla ilgilendi. Yanaklarını okşadı. Bana sıra gelince beni de sevdi ve okşadı. O esnada elinde serinlik ve hoş bir koku hissettim. Yine Said İbni Zeyd radıyallahu anh anlatıyor. Çocukluğumda teyzem Allah Resulü'nü ziyarete giderken beni de yanına götürmüştü. O başımı okşamış ve bana dua etmişti. Amr İbni Hureyre radıyallahu anh da annesinin kendisini Efendimizin huzuruna götürdüğünü ve onun başını okşayıp kendisine bol rızık verilmesi için Allah'a dua ettiğini anlatır. Abdullah İbni Selam da oğlu Yusuf doğunca onu Allah Resulüne götürür. Efendimiz çocuğu kucağına alır, hem ismini koyar hem de şefkatle başını okşar. Yine İbn Rebiya İbnül Haris radıyallahu anh anlatıyor. Babam beni Abbas da oğlu Fadıl'ı Resulullah'a gönderdi. Huzurlarına girdiğimiz zaman bizi sağlı sollu bir şekilde dizlerine oturttu.
Ardından da bizi o kadar şefkatli ve sıkı bir şekilde kucakladı ki o güne kadar öylesine samimi bizi bağrına basan kimse görmemiştik. Hatta Allah Resulü çocuklara olan sevgi, ilgi ve şefkatini daha da ileriye taşır, dertleriyle de ilgilenirdi. Beşir İbni Akrebe'nin babası Uhud'da şehit düşmüştü. Hamraul Esed dönüşünden sonra evlerini ziyaret eden Allah Resulü onun ağladığını görünce kendisiyle ilgilenmiş ve ağlama, ben senin baban, Ayşe de annen olsa istemez misin diyerek teselli etmişti. Beşir bu teklife çok sevinmiş ve evet demişti. Artık onun da kendisini bağrına basacak müşfik bir babası ve annesi olmuştu. Beşinci başlık: şefkat göstermeyen bizden değildir. Allah Resulü'nün torunlarını öperken gören bir bedevi hayretle Efendimiz'e siz çocuklarınızı öper misiniz? Benim 10 çocuğum var, bugüne kadar hiçbirini öpmedim der. Rahmet peygamberi ona döner, merhamet etmeyene merhamet edilmez buyurur. Bir seferinde de aynı tepkiyi veren başka bir kimseye Allah senin kalbinden merhameti söküp aldıysa ben ne yapabilirim buyurmuş ve insanları çocuklara sevgi ve şefkat yoksunluğu yaşatmama konusunda apaçık bir ifadeyle uyarmıştı. Hatta bu ikazının daha da iyi anlaşılması için çocukları sevip merhamet göstermeyen bizden değildir buyurmuş, onları sevmeyi eğitim anlayışının merkezine yerleştirmişti. Bununla da yetinmeyip bir vesileyle merhamet ancak şaki olanlardan sökülüp alınır buyurarak şefkatsizliğin insanı sürükleyebileceği kötü akıbete de dikkat çekmişti. Allah Resulü bu meyanda çocuklarına çok şefkatli davranan Kureyş kadınlarını methü sena etmiş ve övmüştür. Onların şahsında kıyamete kadar gelecek bu vasıfla muttasıf bütün şefkat kahramanı anaları, babaları ve muallimleri de takdir etmişti. Konumuzun sonuç bölümüne geldiğimizde ise sevgi insan mahiyetine yerleştiren fıtri bir duygudur. Allah'ın insan fıtratına yerleştirdiği bu duygu eğitim ve öğretimle inkişaf ettirilmeli ve geliştirilmelidir. Bediüzzaman'ın ifadesiyle insan bu dünya hayatına taallümle tekemmül için gönderilmiştir. Bu da ilk planda anne babanın oluşturacağı sevgi ve merhamet ortamında, sonra muhabbet dolu muallimlerin eğitim atmosferinde, ardından da bilinçli toplumun inşa ettiği sevgi ve merhamet dolu sosyal çevrede gerçekleşir. Dolayısıyla eğitimin başı da sonu da sevgi ve şefkattir. Ancak sevgisini şefkate dönüştürebilen ebeveyn ve muallim emek verir. Zaten eğitim sevgi kadar emek de ister. Emek vermeyenin kuru sevgisi de bir şey ifade etmez. Talebeye hayat kaynağı olamaz. Ab-ı hayat olamaz. Bu açıdan sevgi ve şefkat motive eder.
ebeveynle çocuk arasında ya da öğretmenle talebe arasında sağlam bir bağ kurar ve aradaki duvarları eritir, ortadan kaldırır. Bu bağın kurulamadığı bir zeminde eğitim, öğretim adına gerekli motivasyon da sağlanamaz. Rahman ve Rahim olan Rabbim, içimize yerleştirmiş olduğun sevgi, şefkat, merhamet duygusunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uyguladığı tebliğ metoduyla bizleri birleştir ve buluştur. Elfe elfi amin.